Altı Nokta Körler Derneği Kocaeli Şube Başkanı Pınar Çatalkaya şube binasında basın açıklaması yaptı. Çatalkaya olağanüstü genel kurulun yirmi sekiz Nisan Pazar gününe ertelendiğini belirtti.
Altı Nokta Körler Derneği Kocaeli Şube Başkanı Pınar Çatalkaya, yönetimi tazelemek istedik, güven tazelemek istedik, yarım kalan çok işlerimiz olduğunu dile getirdi.
Sağlanamadığı için toplantımızı yirmi sekiz Nisan Pazar günü saat ikiye ertelemiş bulunmaktayız. Ee, o gün çoğunluk sağlanmaksızın, çoğunluğa bakılmaksızın toplantımızı yapacağız ve kongremizi gerçekleştireceğiz.
Olağanüstü genel kurulun olmasının nedeni üyelerimizin çoğunun hasta olduğundan, aile sorunlarının nedeniyle katılımın az olduğundan yönetimi tazelemek istedik dedi.
Ee, olan arkadaşlarımızın mesela bir tanesi öğrenci Üniversitesi'nde okulu bitirince memleketine dönmek durumunda kaldı. Bir arkadaşın evlilik durumu söz konusuydu. O anlamda yoğunluğundan dolayı devam edemedi yönetime. Bir sürü işimiz var. Onları tekrar devam ettirmek adına zaten adayım. Lehime sonuçlanacağı konusunda da eminim.